Bengü Türk ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Leyla Çelik, çevre ekranıyla yeni bir konuyla yine karşınızdayız. Değerli konuğumla yeni konuşmaları, yeni değerlendirmeleri konuşacağız. Gelişmekte olan ülkelerde tarım, çevre, ekonomi etkileşimi, çevre kaynaklarının bozulma potansiyeli nelere etki ediyor? Türk Gün Gazetesi tarım yazarı Alparslan Tekbaş. Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun Leyla Hanım. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, biraz önce de bahsettim. Yeni bir konuyla gündeme aslında başlıyoruz haftanın başında. Gelişmekte olan ülkelerde tarım, çevre ve ekonomi etkileşimini konuşmak istiyoruz. Sizleri dinleyelim lütfen.
Leyla Hanım, öncelikle teşekkür ederim. Programınıza böyle tarımın diğer etkileşim alanlarını bir araya getirerek özellikle tarımı gündeme getirdiğiniz için size ve Bengü Türk TV ailesine teşekkür ediyorum. Tarım önemli diyoruz, çevre önemli diyoruz, ekonomi son zamanda daha çok önemli bir hale geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla biz tarıma baktığımızda doğaya açık bir sektör, tarım doğayla iç içe olan bir sektör. Dolayısıyla doğal faktörler, çevre faktörleri tarımdaki verimliliği doğrudan etkiliyor Leyla Hanım.
Hı hı hı.
Dolayısıyla biz baktığımızda bu işin içinde aslında bu işte bir tane de biz teknoloji almamız gerekiyordu. Yani bu sektörler ya da bu işleyişler hepsi birbirini besliyor. Nasıl besliyor? Bir sanayi sektörü besliyor. Sanayi, teknoloji, çevre ve bir de eğitim. Yani bu sektörlerin politikaları birbirlerini besliyor Leyla Hanım.
Hı hı hı.
Dolayısıyla bunların arasında biz bugün aldığımızda gerçekten güzel oldu. Birbiriyle iç içe olan bir şey. Tarım, çevre, aslında bir de ekonomi. Biz baktığımızda gelişmekte olan ülkelerle gelişmiş olan ülkeleri kıyasladığımız zaman da gerçekten doğal faktörlerle çevre faktörlerinin ne kadar etkileşim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu etkileşimde de ana kaynak aslında ekonomi.
Hı hı hı.
Yani ekonomisini tamamlamış, üst zirveye getirmiş, sanayisini ekonomik faktörlerle birleştirmiş. Dolayısıyla baktığımız açısından tarım sektörünün çevre sektörüyle etkileşimden sonraki süreçte sanayiye dayandırmış. Yani tarımsal çıktılarını sanayiye dayandırmış, gelişmiş olan ülkeler şu anda çevreyle ilgili uyumlu biçimde gözüküyor.
Hı hı hı.
Aslında bütün olayları tamamlamış, zincirleri geliştirmiş. Dolayısıyla bizim gelişmekte olan ülkelerimizle baktığımız zaman nüfus demografik yapısı açısından hala bir şeyler yapma işini gayretinde. Dolayısıyla bakıyoruz tarım sektörü nüfus sektörünün %40'ları %50'lerde yer yer baktığımız zaman %80'lere hitap ediyor Leyla Hanım.
Hı hı hı.
Bu aşamada baktığımızda biz gelişmekte olan ülkeleri sanayi sektörüne entegre etme açısından hem de ekonomik gelişmişliği bir araya getirmek için doğayı ve çevreyi gerçekten sömürmek zorunda ya da sömürülüyor şekilde. Biz burada
Sayın Tekbaş, bir önceki yaptığımız konunun içerisinde daha önce yaptığımız programda da beraber sizinle aslında tarım politikasını değerlendirmiştik. Bununla ilgili neler yapılıyor, hangi çalışmalar yapılıyor, hatta çiftçilere eğitim verildiğiyle ilgili de konuları değindik sizle beraber ama farklı bir gelişim var mı bununla ilgili?
Tabii ki farklı gelişim, şöyle bir şey söyleyeyim. Tarımsal planlamanın saca yakını ya da kaynaklarından aslında amaçlarının ve araçlarının bir araya geldiğinde burada eğitim, sürdürülebilirlik başlığı. Tabii ki sürdürülebilirlikten çevreye duyarlı sürdürülebilirlikten bahsediyorum. Bunlar arasında da aslında bizim sürdürülebilirliğimizin baktığında üretimin temel aslında üretim planlamasının sürekliliğinde aslında tarımsal desteklemeler de çevreye duyarlı bir şekilde organize edildi. Buradaki eğitimler de sürekli devam ediyor. Buradaki ana kaynak aslında Leyla'nın bir farkındalık oluşturmak. Yani üretim planlaması Türkiye'nin yüzyılında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın baktığı ya da yapmış olduğu süreç şu anda bir farkındalık oluşturmak. İkincisi potansiyelimizi planlamak. Ya bu potansiyelimiz dediğimiz sadece tarım potansiyeli değil, bir çevre potansiyeli, bir doğa potansiyeli baktığımız açıdan bunları da öngörülebilirlik açısından. Yani bir araya getirip sadece tarım açısından değil de tarım ve paydaşlarını artı tarımın etkileşimdeki olan paydaşları bir araya getirip öyle planlama yapmak. Şu anda eğitim devam ediyor. Kesinlikle bu ayağının yani çevreye duyarlı açısından eğitim kesinlikle şart. Şimdi bir tane örnek vereceğim hemen aslında. Diyelim ki tarımla ilgili tarım, çevre, ekonomi ayağına baktığımız zaman tarımsal alanda eğitimin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha çarpıcı gözleme. Diyelim ki tarımsal ilaçlama da yaptığımız anda bir akarsu kenarında bilinçsiz bir şekilde ilaçlama yapıp ya da o artıkları oraya bıraktığımız anda Leyla Hanım, ilk önce oradaki biz tarımsal diyelim ki balıkçılıkla ilgili balık sektörünü etkiliyoruz. Akarsudaki beslenenleri. İleriki aşamada baktığımız zaman belki de suyla yapacak, suya karışan bitkiye geçecek. Hayvanlar, yani tarım dediğimiz zaman sadece bitkisel anlamda düşünmemek gerekiyor. Tarım bitkisel ve hayvansal üretiminin topluluğu olarak geçiyor. Burada yine baktığımız açısında planlamada da biz bitkisel üretimi planladık. Sürdürülebilir anlamda, çevre dostu anlamında hayvansal üretimi planladık. Bir de su ürünlerini planladık. Yani bir tarımın yani çevreye ettiğimiz etki doğal olarak bize öncelikle insanlara, doğal olarak çevreye ve hayvanlara yani bütün canlılara etkiliyor. Buradan baktığımız zaman da üzerine ya da alan balıkçılıkla ilgili balığa geçtikten sonra biz bir şekilde onu tüketiyoruz. Hayvanlar aldığı zaman da hayvansal gıda olarak tüketiyoruz. Daha sonraki aşamada çevresel anlamda da etkileşim oluyor. Yani burada eğitim çok önemli. Bundan dolayı biz çevrenin kirlenmesi açısından çevreyle birlikte tarımsal dedim. İşte bunlar hepsi birbirlerini besliyor. Tarım politikası, sanayi politikası, çevre politikası, dolayısıyla eğitim politikası. En son zaten bunlar Leyla'nın bir teknoloji politikası. Yani biz bunları teknoloji politikasıyla kısacık değineyim. Aslında belki izleyicilerimiz der teknolojiyle çevrenin ne alakası var diyebilirler. Aslında biz tarım teknolojiyle büyüyor, teknolojiyle gelişiyor. Teknolojiyi kullandıkça bizim çevreye olan duyarlılığımız azalıyor. Sürdürülebilirliğimizi de ortaya kattığımız zaman Bir birim doğaya, toprağa etki ettiğimiz zaman normal insan mekanik anlamda teknoloji kullanmadan en az 10 birim etki ediyorsa biz teknolojik gelişmelerle Leyla Hanım, uzaktan algılama, sensörler, adını ne koyarsanız bu inanın ki neredeyse bir birime düşüyor.
Hı hı.
Yani aynı verimi alıyorsunuz, aynı kalitede üretiyorsunuz ve çevreyle dost oluyorsunuz. Yani bu anlamda bizim dikkat etmemiz gereken ya bu işi biraz daha irdeleyip eğitimle aslında hamurunu bir yoğurup kesinlikle farkındalık oluşturduktan sonraki süreçte bunun çevreye olan etkisi aslında bizim şu anda çiftçilerimizin ve ülkemizdeki genelde üreten insanların en büyük kaygısı olan üretim maliyetlerini de düşürecek.
Hı hı.
Yani bizim buradaki amacımız neydi? Çevre kirlenmeyecek, kaliteli ve verimli ürünler elde edeceğiz. Dolayısıyla kar marjımız yükselecek, maliyetimiz azalacak ve verimliliğimiz artacak. Şu anda bizim en büyük sıkıntılarımızdan, konuşulanlardan bir tanesi diyoruz ki bizim üretim maliyetlerimiz çok yüksek, verimlerimiz düşük. Bu anlamda çevreye etki etmeden hem maliyetlerimizi kısmış olacağız hem de verimliliğimizi arttırmış olacağız Leyla Hanım.
Hı hı. Peki Sayın Tekbaş, birçok konudan bahsediyorsunuz. Aslında zincirleme bir sistemden bahsediyorsunuz anlattıklarınızla beraber. Ama çevreye uyarlılığı biraz daha açabilir miyiz? Çevre bizim için neden önemli?
Çevre bizim için neden önemli? Yaşam kalitemizin üretkenliği için. Yani biz doğal canlılar açısından çevreye verdiğimiz etki de bir sonraki süreçte bize yol, su, elektrik olarak geri dönüyor Leyla Hanım.
Hı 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 hı.
Yani biz uzun süreçte, yani kısa dönemde bakıyoruz ama herhangi bir etkileşim görmüyoruz. Uzun dönemde baktığımız zaman bize dolaylı olarak bir şekilde yansıyor. Ne dedik? Tarımsal açıdan baktığım zaman çevreye etkilerinden bahsetmek istiyorum. Bize ne kadar duyarlı olduğunu. Bir pestisit kirliliği olarak geliyor. Yani biz ne dedik? Aslında koruyucu politikanın desteklenmesiyle tarımın sürekliliğini kazanmamız lazım. Yani yoğunlaşması ya da sürekliliğinin sonucunda çevreye birçok şekilde etki ediyor faktörler açısından.
Hı hı.
Ne yaptık biz? Tarımın çevreye ilk başta bir pestisit etkisi var. Yani şu anda o kadar tarım sektöründe biz pestisitleri kullanıyoruz. Neden kullanıyoruz? Verim artırmak için, üründeki kaliteyi artırmak için, etkileşimi artırmak için. Ama şöyle bir noktamız var. Ne kadar çok pestisit o kadar çok verimli ya da o kadar çok kaliteli meyve değil Leyla.
Hı hı.
Yani bizim her şeyi teknolojik anlamda, dozajsal anlamda kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla biz baktığımız zaman da bu durum sadece pestisit anlamında bakmıyoruz. İnsektisitler var, fungisitler var. Baktığımızda herbisitler var. Biz elimizden gelen hepsini bunları kullanmaya çalışıyoruz. Ya bu da ne yapıyor? Dolayısıyla çevreye bir şekilde etkileniyor. Bu etkileşim de bize tekrar dediğim gibi yol, su, elektrik olarak geri geliyor.
Hı hı.
Sadece baktığımız ancak bizdeki pestisitler mi? Değil. İnorganik nitrat diyor. Yani gübreler. Gübre de bizim çevreye çok fazla veriyoruz. Bunun farkında değiliz ama şöyle bir şey de var Leyla Hanım. Sizin aracılığınızla tüm üreticilere de seslenmek istiyorum. Ya öyle bir alışkanlığımız var ki siz toprağa gübreyi veriyorsunuz, nitratlı gübreyi veriyorsunuz ama o toprak sizin ürününüze gübreyi veriyor mu acaba?
Bir de böyle bakmak lazım.
Tabii bulunan bölgeye göre mi gübreleme işlemi yapılması gerekiyor?
Kesinlikle. Bölgesi açısından baktığımızda toprağın pH derecesi önemli, toprağın kimyasalı önemli, bitkinin önemli. Yani bunu sadece şöyle söyleyeyim. Bir çocuk değil ki ağzına ne verirseniz hepsini alacak gibi değil. Yani istemediği zaman diyelim ki hastasınız ve size yemek dayatılıyor. Alır mısınız? Önce mideniz ağrıyor. Siz midesinin derdi. Bitki de öyle. Belirli bir pH derecesinden sonra hiçbir şekilde almıyor, hiçbir şekilde etkileşime girmiyor. Yani siz ne kadar müdahale ederseniz edin çevreye, ya bu ürettiğiniz ilk önce cebinize etki ediyor, daha sonra da çevreye etki ediyor. Yani bu anlamda siz çevreye ne kadar yüklenirseniz o sadece atık olarak geliyor. Ne diyecek? Akarsu olarak geliyor. Yeraltı sularına geliyor. Denizlere akıyor, göllere etkiliyor. Sonuçta bizim yaptığımız her bir etkileşim Leyla Hanım dolaylı olarak bize tekrar dönüyor. Ne yaptık nitrat gübrelerinden sonra? Çevreye, tarımın çevreye olan etkilerinden bahsediyorum. Hani bu anlamda biz ne dedik? Pestisitleri yükledik çevreye. Ettiğimiz tarım anlamında inorganik nitrat gübreyi veriyoruz. Bu da etkileşimde. Hayvan artıkları özellikle çevre için çok duyarlı olmamız gerekiyor. Bunlar var. Toprak erozyonu var. Bu da çevreye etkileşimi. Mesela bunu biz eğitim diyoruz ya. Eğitim, eğitim. Biz toprakla sürekli etkileşim içinde olduğumuz zaman toprağın içindeki kapiller suyu uçuruyoruz. Dolayısıyla tohum çimlenme hızını etkiliyor. Yani bunlar hep birbirini tetikleyen şey. Çevre o kadar önemli ki aslında biz son durakları alıyoruz aslında ama o kadar önemli ki her baktığımız yerde çevre karşımıza çıkıyor. Bunu ancak biz dolaylı olarak anlıyoruz Leyla Hanım. Hani direkt olarak algıladığımızda çevre sonlara geliyor. Aslında tarımla çevre ilişkisi çok çok önemli. Arkasında zaten ekonomiyi yansıtıyor. Ekonomik anlamda geliyor. Biz buna geldiğimiz zaman
Hemen ekonomi konusuna da değineceğim ama onun öncesinde nüfus artışından ve azalmasından da bahsetmek istiyorum. Nüfus artışı ya da eksilimden bahsedebiliriz. Bununla ilgili tarıma ne kadar yansıyor? Bu bağlamla beraber ekonomiye ne kadar yansıyor?
Leyla Hanım, şimdi nüfusumuz artıyor. Dolayısıyla biz tarımsal anlamda, üretim anlamında yüklenmeye gelişiyoruz. Yani bir yüklenmek için de ne yapıyoruz? Biz çevreye hükmediyoruz. Özellikle yani çevreyi hükmediyoruz ki onu daha çok ne kadar yorarsak, daha çok ne kadar ürünü alma oranında elimizden geldiği kadar yüklenmeye çalışıyoruz. Ne diyeceksin? Nüfus artıyor ama üretilen topraklar aynı şekilde. Ne yapmamız gerekiyor? Dolayısıyla bizim verim artırmamız gerekiyor. Verim artırmak için de dolayısıyla toprağa yüklenmemiz gerekiyor. Hem sulama alanında hem işte pestisit anlamında, gübre anlamında, atık anlamında, yani her şekilde toprağa yüklenip bizim verim artırmamız gerekiyor. Ama bu artırmayı yaparken de çevreye duyarlı bir şekilde artırmamız gerekiyor. Yani biz bunu tamam verdik, çevre bizim diye bunu çok tabir olacak ama hovardaca bir kullanmanın bir anlamı yok. Kesinlikle itinalı kullanmamız gerekiyor. Bunun da baktığımız zaman biz ekonomiyi zaten etkiliyor. Böyle de bir işleyiş var.
Buradaki gelişmekte olan ülkelerde de kendisini tam olarak ekonomik anlamda tamamlamadığı için sürekli bu çevreye ya da toprağa hükmetme açısından daha çok kullanma isteği var. Yani %80'lik tarımlı olan çalışanların baktığımızda bunlar sürekli çevreli oranı, sürekli çevreli olduğu için gelişmiş ülkeler oranında daha fazla çevreye etkileşim oluyor. Ya bu etkileşim de dolaylı yönden ekonomik olarak yansıyor. Bunu söyleyebiliriz. Yani bu insanları gıda tedarikine doyurmak zorundayız ama çevreyi olumlu yönde, çevreyle beraber şekilde, çevreyle diz ya da dirsek teması yaparaktan. Yani korursak uzun süreçte biz kazanırız. Yani hiç korumadan, çevreye duyarlı olmadan herhangi bir şekilde çok gelişigüzel, alelade bir şekilde hükmedersek bugün olmazsa 3 yıl sonra, 5 yıl sonra kesinlikle bu tepkisini gösterecektir. Öyle düşünüyorum Leyla Hanım. Dolayısıyla çok önemli. Şimdi uzun dönemde biz tarımsal olarak baktığımızda çevreye hükmetme açısından yine örnek vermek istiyorum. Bu işin dönüp dolaşıp etkileşimden sonra en son maliyet kısmına geliyor Leyla Hanım. Yani biz çevreye hükmettiğimiz anlamda ekonomik ve sosyal anlamda bir maliyet çıkıyor. Bizim için de bu da çok önemli. Yani baktığımızda çevreye hükmedebiliriz, onu toprağa bir anlamda kullanabiliriz. Ama biz bunu düzelteyim derken, tuzluluğu düzelteyim derken, topraklarla ilgili sıkıntılarımız orada, yani araziyi fazla kullanayım derken, amaç dışı kullanayım derken bunlar hepsi çevrenin zararı, tarımın içinde çevreye verdiğimiz zararlar. Dolayısıyla bunları tekrar stabil hale getirmek için de fazla fazla dekat kat bizden daha maliyetli oluyor. Dolayısıyla maliyete baktığımız zaman ekonomik anlamda maliyeti geçtik, bir de sosyal anlamda maliyette çıkarıyor bize. Bu yaptığımız işlerde bunlar da göz almak gerekir diye düşünüyorum Leyla Hanım.
Şimdi büyük bir yaşamın içerisindeyiz. Doğuyoruz, büyüyoruz ve hayatımıza son veriyoruz. Bu yaptığımız yaşam içerisinde birçok şeye destek çıkıyoruz ya da yaşamımızın içerisinde birçok faaliyetlerde değişmiş oluyor. Tabii bu tarımın içerisinde de en çok tarımdan ziyade ise de yaşamımızın içerisinde sürekli bir teknoloji, teknoloji ve teknoloji diyoruz. Çünkü öyle bir çağın içerisindeyiz. Biraz önce de bahsettiğiniz, biraz daha açmanızı isteyeceğim tabii ki. Tarımda teknoloji nedir? Neden bu kadar önemli?
Tarımda teknoloji, başta da söylediğim gibi aslında tarım baktığımızda hem iktisadi bir sektör hem de stratejik bir sektör. Dolayısıyla bizim bakış açımızda teknolojiyle büyüyor, teknolojiyle gelişiyor. Eğitim ayağına yine geldik. Biz eğitimsizlik anlamında söylemiyoruz. Sadece bilgilerin güncellenmesi anlamında.
Yani bu teknolojiden bahsettiğimiz şey tabii ki tablet ya da telefonlardan bahsetmiyoruz.
Yani
Bu tarım aletlerinin değişmesinden, çalışmalarının, yapılarının değişmesinden bahsediyoruz değil mi?
Tabii ki, tabii ki Leyla Hanım, şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi ben uzaktan algılamayı söyledim size, sensörleri söyledim size.
Hı hı.
Bunlar o kadar şey ki çevreye duyarlı. Diyelim sulama ile ilgili konuşuyoruz. Burada aşırı bir sulama yapılıyor mesela baktığımızda %74 ülkemizin su kullanımı %74 tarımsal sulamada.
Hı hı.
Sektörel anlamda baktığımızda bizim İSSO'da kullandığımız %15 evsel anlamda mutfakta ve sanayide %11. Biz teknolojik anlamda baktığımız zaman kullanmadığımız için çok suyun %74'ünü kullanıyoruz. Yani bu anlamda söyleyeyim, siz rahatlıkla banyonuzu yapabilirsiniz, dişlerinizi fırçalarken suyu akıtabilir. Buna şey yok, ben onu her zaman söylüyorum. Diğer tarafta bizim çiftçimiz 20 saat, 30 saat sulama yapıyor.
Hı.
2 saat sulaması gereken yerde.
Hı hı.
Aslında biz büyük yerde hükmetmemiz gerekiyor. Teknoloji bu anlamda önemli. Sensör dedim, bakıyor toprak nemine. Ben kısaca hani bunu teknik olarak anlattığım için toprak nemine bakıyor, yağış yağmuruna bakıyor. Diyor ki burada 2 saat sulaman yeterli. Ya da sulamaya şurada başlaman gerekiyor.
Hı hı.
Yani biz mekanik anlamda çiftçilerin fizyolojik olarak bu işte çıkmamız gerekiyor. Yani geldik karşıdan baktık yaprak biraz şey olmuş, esmerleşmiş ya da koyu olmuş. Hemen sulama yapmamız. Böyle bir şey yok artık bundan sonraki süreçte. Teknoloji o yüzden hem çevreye duyarlı şekilde oluyor hem de ekonomik anlamda kullanıyorsun. Yani toprağa attığınız tohumu pnömatik makinelerle sayısını bile biliyorsunuz Leyla Hanım.
Hı hı.
Yani ben bir dekara kaç tane tohum attım onun sayısını biliyorsunuz. Öncekiye baktığımızda ben de köylü çocuğuyum. Çok da tohum yaptık, yani tarla ektik. Bir havaya atıyorduk, bir toprağa, bir de kuşlara diyordu. Yani diyelim ki 30 kilo buğday kullanacaksanız normalde mekanik olarak baktığımızda biz teknik olarak teknolojiyle baktığımız zaman 12 kiloya düşüyor neredeyse. 3'te 1 fiyatlarına. Bazen %50'lere geliyor. O yüzden biz tarım ve çevre artı ekonomi teknolojiyle dedik. Yani baktığımız zaman sadece bizim ekonomi politikası değil, çevre politikası olacak, tarım politikası olacak, eğitim politikası olacak. Bunların en son aşamasında teknoloji politikamız da olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu anlamda baktığımız zaman da hepsi iç içe almamız gerekiyor. Yani burada ben biraz da tarımla ilgili ÇED raporlarına da girmek istiyorum. Aslında çevreye duyarlılık bu anlamda çevre etki değerlendirmesi, bizim çevre etki değerlendirmesine çok önem vermemiz gerekiyor. Maalesef şu andaki ÇED raporlarına baktığımız zaman istediğimiz gibi o yani
Bu raporları çok az bir kısa zamanımız var. O süreçte dinleyebilir miyiz lütfen? Buyurun.
tamam olur o zaman. Yani ÇED raporlarında bizim çok dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle tarımsal alanlarda gerçekten çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu bilmemiz gerekir diye düşünüyorum Leyla Hanım.
Hı hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Aslında güzel konulara değiniyoruz. Yani teknolojiden bahsettiğimiz zaman biraz önceki örneği de verdim. Telefondan, tabletten bahsetmiyoruz. Tarım alanında kullanılan aletlerden, araçlardan bahsediyoruz. Biraz önce çok güzel bir örnek verdiniz. Biz 3 defa tohum atıyoruz dediniz ve bunu toprağa, havaya ve kuşlara olarak bahsettiniz. Bu teknolojiyle beraber sulamadan da bahsettiniz aslında. Güzel bir teknolojiden bahsediyoruz. Boşuna kullanmamış olacağız birçok ürünümüzü ve malzememizi. Çok teşekkür ediyorum katılım sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim Leyla Hanım. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık. Evet değerli izleyenler, Türk Gün Gazetesi tarım yazarı Alparslan Tekbaş'tı konuğumuz. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyoruz. Yarın aynı saatte Çevre Ekranı'nda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.